Merhaba arkadaşlar. Bugün özel antrenmandayız. Antrenmanımıza ayak tenisiyle başladık. Devamında koordinasyon çalışması olacak. Devamında bir teknik çalışma, pas tekniği, top sürme tekniği ve bileşik teknik, pas ve şut, top sürme ve şut şeklinde olacak. Sonra birebir oyunla antrenmanımızı tamamlayacağız. Ayak tenisinden sonra koordinasyon çalışmalarımız merdiven, slalomlar, engeller ve çemberler şeklinde olacak istasyonda. Bugün misafirlerim var. Kızım Hanne Berin ve kuzeni yeğenimiz Minel Arıgül ziyarete geldiler. Teşekkür ediyorum onlara da. Evet, ayak tenisi aniden gelen topları karşılama, reaksiyon gösterme, <clears throat> doğru isabetli şekilde doğru yere atabilme, doğru karşılama tekniğini kazandıran bir oyun. Bütün en alt liglerden profesyonel takımlar en üst seviyelerine kadar oynanan bir oyun. Ayak tenisi. Ve her antrenmanında, her özel antrenmanımızda muhakkak ayak tenisiyle başlıyoruz. Ve çok güzel sonuçlar aldığımızı görüyoruz. Oyuncularımız buradan sıfırdan başlayıp devamında Medipol Başakşehir, Bayrampaşa ve Damla Spor'a transfer oldular. Şu an aktif olarak lisanslı oynuyorlar liglerde. İnşallah başarıların devamını diliyoruz. Şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Her özel antrenmandan önce 10 dakika değerler eğitimimiz oluyor. Her konu hakkında beslenme, dinlenme, aile bağları, sorumluluk, okulla sporun arasındaki ilişki, muhakkak bu konuşmalar geçiyor.